Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videomuza hepiniz hoş geldiniz. Arıcıklar hoş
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 geldiniz.
bulduk.
bulduk.
Hoş bulduk.
Aha.
Arkadaşlar Ece'nin videosunda biliyorsunuz ben çok güzel oynamıştım bu oyunu ve çok sevmiştim.
Aha. Ana.
Ana otur Yusuf otur. <laughs> Arkadaşlar demiştim ki var mı bize yan bakan dedim.
<laughs> Ben oturdum valla.
Allah ben gene duaya başladım Yusuf. <laughs>
Ben ben dua yapmayacağım bu sefer. Dua yapınca farklı oluyor.
Vallahi ay, bana çok uğurlu geldi bu dua.
Ben oturdum.
O yüzden ben dua yapacağım. Aha. E, ay ah be Emine Eymen ya.
Emin Eymen.
Ah be geçen seferde de böyle çabuk ölmüştün. <laughs>
Hı.
Ondan sonra arkadaşlar biliyorsunuz çok güzel oynadım. Şimdi yine bu oyunda yani kararlıyım yine birinci ikinci olmaya. Bakalım. Aha.
Ben, bence bence şansın yok. Allah!
Aa, görüşürüz. <laughs>
Ben öldüm. Ben öldüm. Allah'ım yarabbim. Bu olmadı.
Allah'ım ya.
Bu olmadı sayın seyirciler.
Arkadaşlar.
Bir dahaki sefere.
Arkadaşlar.
Bir, de, bir dahaki sefere.
<laughs> Yani Yusuf bana laf edeceğim diye, bana laf edeceğim diye öldü ya.
Allah'ım. Ya hızlı mı oluyor? Ben bana mı öyle geldi?
<laughs>
Berfin gitti.
Bu, bu hızlı oluyor gibi geldi bana sanki biraz ama. Değil mi?
Olabilir. Geçen seferde de böyle olmuştu. Bir tur çok hızlıydı.
Evet, bu hızlı oynuyor.
Ama evet çok hızlı oynuyor.
Vallahi ben duaya devam. Çok sevdim bu duayı. Allah Allah. <laughs> Dur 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 lütfen dur. <laughs> Aha Lena gitti.
<laughs> Aha.
<laughs>
<laughs>
Ben son anda kaptım.
Ece evet son sandalyeydi galiba benim gördüğüm kadarıyla seninki. <laughs> Yusuf ilk turlarda eğlenmek nasıldı? <laughs>
Vallahi çok kötü bir duygu ya.
Elif Azra gitti bu sefer de.
Elif Azra'cığım hoşça kal tatlım. <laughs>
<laughs>
Bakalım.
Bakalım.
Aha.
Afra var. Ece var. Ahmet var. Bence
Ben gene ilk üçe kalacak mıyım bakalım? Şu an dört, ilk dörtteyim. Anam koş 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 ya ben oturuyorum. <laughs> Ece koş. <laughs> Aha.
Afra gitti.
Hoşça kal Ece.
Ahmet, ben annem kaldık.
Hadi bakalım. Ne haber Yusuf? Kötü oynarsın diyordun. İlk üçteyim yine.
Ben Ahmet'i tutuyorum. Ben Ahmet'i tutuyorum.
Bak ya. Var ya Yusuf
Siz kazanmayın
Beni tutmuyor
gibisi de yok bu
da.
baba.
dünyada. Ay!
Ya anne
Helal olsun be.
<laughs>
ya.
Aslanım benim. <laughs>
Ben de Ahmet'i tutuyorum.
Kızım.
Ben annemi tutmuyorum.
Ya aşk olsun.
Ben
Anneciğim baban Ahmet'i tuttu. Bak onun yüzünden kazandı. Babana kızacaksın. Allah Allah ya.
Geç hadi.
<laughs>
Hadi Ahmet. Hadi aslanım. Hadi yaparsın bu işi. Koş koş koş. Aa, hayır ya. Allah.
Arkadaşlar.
Allah'ım ya. Aleyna kazandı ya.
Var mı beni bu oyunda yenebilecek? He? Yine birinci oldum. Yine birinci
Ama
Yenerim.
oldum.
Geri sonraki tur yenerim.
Ama ama sen harbiden nasıl hep böyle kazanıyorsun? Yani ne, ne yani?
Ya bilmiyorum, şans meselesi arkadaşlar. Bu oyunda benim şeyim çok, enerjim çok tuttu. <laughs>
<laughs> Ama ne bileyim yani değişik yani sürekli olarak sen kazanıyorsun.
Yaşasın, yaşasın.
Ben burada bir şey ara- ararım yani. Hile mi kullanıyorsun?
Yok ya.
Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar sadece W'ye basıyorum. <laughs> Ben daha az öyle W W W.
<laughs> Ha, W W W.
W W W yapıyorum.
Vallahi bilmiyorum.
Anne bak yeni bir şey aldım.
Şimdi bakalım.
Ne aldın kızım? Bakayım tatlım.
Ay,
Bak.
He, arkasından yıldız çıkıyor.
hediyelere.
Evet Yusuf.
Ama çok kötüymüş. Ben bunu çok çıkar
Bir dakika.
Heh.
diye aldım.
Ben şu hediye şeyini açtınız. Bak burada ö- şey var. Neydi onun ismi? Ee, bir günlük free bedavaya malzeme var.
Bedavaya para.
Aha. Ben niye? Bak bir şey söyleyeceğim. Ben oturamıyorum ha. Bende bir sıkıntı var bak.
Ben de oturamıyorum. Az önce bana da oldu.
Bende hiçbir sıkıntı yok vallahi. Ben gayet oturuyorum. Hadi başlayalım. Ehe. Arkadaşlar <laughs> Aleyna yine doğaya başladı. <laughs>
Evet. Senin hep olayın dua zaten.
Evet ama ya baksana Elif Azra da dua ediyor. <laughs>
Bak ben hepiniz dua ediyorsunuz. Ben döne döne gidiyorum.
E, şey de kafasının üstünde dönenler de var. Aha.
Aha. Bak ya.
Kim kaldı?
Berfin gitti.
Berfin'cim. Berfin'cim hoşça kal. <laughs>
Bye bye.
Aha. Bakalım şimdi ne olacak?
<laughs>
Ay çok güzel, çok heyecanlı Yusuf. <laughs> Nın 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 nın.
Evet. Ben de şimdi senin gibi dua ediyorum.
<laughs> Baktın <laughs> dönerek olmuyor bu işler.
Allah'ım. Ama bak bir şey söyleyeyim mi? Senin üzerine oynayacağım ben şimdi.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Ben senin üzerine oynayacağım şimdi.
Hadi bakalım.
Kimin?
Çünkü Enes çok uzağımda.
Benim mi?
Hay benim üstüme.
Enes çok uzağımda. Aha.
Kimin üzerine oynuyor baba?
Ya benim ya bir şey söyleyeceğim. Aleyna sende sende bir şey var.
Ne?
Bak sen bizden önde gidiyorsun.
Yemin ederim bir şey yok ya. Bak bu kadar <laughs> izleyicim var.
Hile.
Vallahi diyorum hiçbir şey yok ya gerçekten. Oyunda zaten hız alma diye bir şey falan da yok yani. Varsa da bilmiyorum. Bak herkes parıl parıl parlıyor.
Nasıl yapıyorsun?
Ya W'ye basıyorum hemen müzik bitince. Koşturuyorum. <laughs> Yusuf'a bak, Allah'ım o nasıl bir dans ya.
Ya bilmiyorum bak. Aa. <laughs>
Ecoş'um nerede Ecoş'um? <laughs>
Allah. <laughs> Enes gitti.
Hayır Enes.
Ay Enes gitti.
Enes'ciğim hoşça kal, bay bay.
<laughs>
Ecoş'um ne güzel yere oturmuşsun öyle. Ay gözümden yaşlar geldi ya.
Ben sürekli W'ye basacağım.
O kadar güldüm ki gözümden yaşlar geldi.
Şu arkada durdurma beni ya.
Evet ya, uzak noktada durunca çok kötü oluyor.
Babam çete et ya.
Ana! Koş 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 koş.
E
<laughs> Son anda.
Ah,
Elif
Vallahi
Elif gitti.
Azra.
son anda Ahmet buna yönelseydi ben gibi bitmiştim.
<laughs> Elif.
Ay.
Hayır ben yöne, ben yönelecektim de e, bir anda şey oldu.
He. Oturamam diye korktun değil mi?
Hani ama ne bileyim bug oluyor gibi sanki.
<laughs> Ay Yusuf. Ay Allah'ım çok fenasınız ya.
Ha, ama yeni yeni bir tane dans şekli buldum bakın.
Aha, gördüm. <laughs>
<laughs>
Ya lütfen ya. Lütfen ya. Dur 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 dur.
Hadi dur.
Bak Yusuf'a çok yakın.
Aleyna seni eleyeceğim bak.
Ya hadi bakalım görüşeceğiz. Aha bana çok yakın durdu. <laughs> Şevval. Ay.
<laughs>
Hoşçakalın.
Bye bye.
Bay bay. Aha. Dur bakalım. Güzel oynadık bu el değil mi?
Evet. <laughs>
Ece var, sen varsın. Ben varım. Kim bu? Önümde zıplayan Afra mı?
Babam, Afra bir de Ahmet var.
Ahmet mi o? Evet, Ahmet de bak iyiymiş bu elde. Onu da gördük.
Ahmet geçen el final oynamadı mı seninle?
Evet, Ahmet final oynadı. Yani geçen Ece'nin videosunda Ahmet var mıydı? Yoktu sanki.
Vardı.
<laughs>
Babam geçti.
Yusuf'a çok uzak kalmıştı. <laughs>
Aynı final ya. Gene aynı olan şey oldu.
Afra'ya bak, Afra'ya. Yusuf'a gülüyor.
Afra.
Yusuf'a gülüyor. Ha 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 diye. <laughs> Ay Allah'ım ya. Ehe.
Dur biz de, biz de kenarda dans edelim.
Şöyle biraz uzaktan biraz yakından çekeyim.
Ya olamaz ya.
Arkadaşlar yine ilk dörtteyim.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Ya hep bir insanın şansı bu da olabilir mi ya? Hep Allah'ım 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 ne olursun.
Ya arkadaşlar ne şansı ya.
Allah'ım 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 ne olursun.
Ama herkes öyle yapıyor. Şans meselesi değil ki bu.
Aa gittin Aleyna, bay bay. Bak bak sana yemin ediyorum bir şey söyleyeceğim. Yemin ediyorum ışınlandın.
<laughs>
Bak resmen
<laughs> Ya, ya arkadaşlar video çekiyorum.
Ama, ama bir şey diyeyim, Ahmet daha öndeydi.
Göreceksiniz şimdi. Ahmet mi daha öndeydi?
Evet.
Arkadaşlar yorumlara yazın ya. Ben hile yapmıyorum ya. Görüyorsunuz siz de ben videoyu çekerken. Yani keşke şuradan kameraya kendimi de çeksem. Allah Allah. Hiçbir şeyim yok. Ekranda da görünür herhalde. Bak Ece'nin içinde şeyleri var. Kalpleri malpleri fışkırıyor. Bende o da yok.
Ya.
<laughs> Ece'ye uzak denk geldi.
Oynamıyorum ben ya.
<laughs>
<laughs>
Ay, canım kızım benim ya.
Ya gülme ya.
<laughs> Ama çok
Komik sanki.
Afra Afra Afra
tatlısın ya. Ay, a Yusuf ne kötüsün ya.
Afra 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 Afra
Çok kötüsün. Bak bak arkadaşlar.
Afra, Afra,
Afra Afra.
Arkadaşlar görüyor musunuz?
Afra, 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 Afra.
Hadi Afra.
Arkadaşlar bunlar hain hain. Annelerini şeylerini tutmuyorlar da.
Afra Afra Afra.
Hii, çok fenalar.
Hadi Afra. Hadi. Hadi. Aleyna sana bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Aleyna bana bak, dinliyor musun beni?
Dinliyorum dinliyorum.
Aleyna bak sana çok çok önemli bir şey anlatacağım.
Evet. He, bir şey diyeceğim.
Aleyna bak dinle. Dinle.
Acaba <laughs> bir şey diyeceğim.
<laughs> Ya nasıl ya?
Ben oynamayacağım ya.
<laughs> Afracığım.
Hile ama, hile ama orada annem yerine Ahmet'in kazanması gerekti. Annem ışınlanıyor.
Hayır kız, ışınlanma diye bir şey mi var?
Hayır ışınlanmıyor.
Yusuf bir, bir şey sorabilir miyim?
Ya Ece bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Bu neyle alakalı biliyor musun?
Heh.
Senin karakterinin koşma stiliyle alakalı bence.
Aa, olabilir.
Senin karakterin daha ee,
Peki şeyle alakalı olabilir mi? Onu söyledim ben yani. Senin şimdi bizim kullandığımız klavye e, hani böyle uzay üssü klavyesi.
aa, mekanik klavyenin farkı.
<laughs> Arkadaşlar klavyeden kaynaklı olabilir, mekanik klavye.
Mekan
Yani ben bir de...
E ben de oynuyordum mekanik klavyeyle.
Olabilir.
Ben de kazanamıyordum.
He.
Senin hilen var bence.
Bir dakika yürüme Efe.
Ben öyle düşünüyorum.
<laughs>
Yusuf gel bir yan yana yürüyelim şurada gel. dört saniye var. Şöyle dur yanıma.
Hadi.
Yürü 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 yürü.
Bir, iki, üç.
Bakın benim yürü- koşmam yürümem de biraz hızlı galiba.
Bak bak. Bir de ama bir şey söyleyeceğim. Ben alamıyorum ya.
Ya belki de e, ama koşma stilim Ece ile aynı değil mi? Benimkisi farklı mı şu an?
Bak. Hayır, onunla alakalı yok.
Aha.
Biz oturamıyoruz ya.
Farklı.
Dur ben ben duaya çıkacağım.
Ya benim e, arka taraflarım küçük, popom küçük.
Allah'ım ne olursun.
<laughs>
Ah.
Hemen sığıyorum. Berfin'cim hoşça kal ilk turdan. <laughs> Güzeldi ya.
Berfin gitti.
Aa bak hiç Robux ödülü vermedik. Yani verseydik de <laughs> hepsini ben alacakmışım. <laughs>
Öyle şey mi olur ya? Bir de bir şey söyleyeceğim.
Ay.
Sen ah.
Aha.
Aha, hadi Aleyna. Bak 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 bak.
<laughs>
Önümdekini aldın Aleyna. Benim önümdeydi. Benimdi. Benimdi.
Vallahi Yusuf gördüm yani ne Elif Azra'nınkine oturabildin ne diğerine oturabildin. Hızlı bitiyor, dikkatli olun. Ece dikkatli ol kızım.
Vallahi bu işte bir iş var. Ben bunu kabul etmiyorum arkadaşlar.
Ya yok. Yok. Kim öldü? Bu kim? Yeni birisi mi? Yeni birisi gelmiş. Nilay. Nilay öldü. <laughs>
<laughs>
Hoşça kal Nilay.
Biz hepimiz sen teksin.
Ana ben herkese karşı mıyım? Hoşuma gitti.
Ya yemin ediyorum.
Arkadaşlar bakın. Heh. Buradan videodan söylüyorum. Ay! <laughs> Bu sefer ölüyordum. Gelin arkadaşlar bu oyunu oynayalım beraber.
Ama bir şey diyeceğim. Elif Azra daha önde değil miydi?
Bir şey söyleyeceğim.
Heh? Heh.
Aleyna'yı kim elerse finalde ona Bobux.
Robux mu vereceksin?
Evet.
Finalde beni elene. Arkadaşlar kendine güvenen varsa gelsin.
Kaç? yirmi beş mi?
<laughs> Varsa kendine de güvenen gelsin yani.
Siz hepiniz ben tek diyorsun yani.
Aynen. Yani ben şimdi videodan herkese sesleniyorum. Bütün abonelerime sesleniyorum. Ben çok iyiyim bu oyunda diyen varsa yazsın adını yorumlara. Onunla beraber oynayalım bunu.
Aleyna gittin. Aleyna gittin.
Evet gittim.
Evet, gitti.
Ama beni çok konuşturdun Yusuf. Çok konuşturdun. Neyse. <laughs> Nerede bir dakika? Şu Yusuf'u bulayım da bir döveyim şunu. Nerede bu? Neredesin sen ha? Tepeye mi çıktın? Ay gözümden yaşlar geldi ya gülmekten. Bak oradan şey alın.
Allah'ım yarabbim. Tabii kazan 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 nereye kadar?
Aha.
Kazandığın kazana.
Kıskandın değil mi? Kendin kazanamıyorsun diye.
Bir dakika şimdi kim var? Afra var, Ece var, Lena var.
Ana.
E bakalım nasıl olacak?
Ben de böyle dans etmek istiyorum. Bu güzelmiş. Hadi Ecoş'um. Hadi Ece. Ah yaşasın. <laughs> Aferin sana kızım.
<laughs>
Ece. Heh, dua, dualıyı yap anneciğim.
Efendim.
Heh, bunu yap. Devam et. Bir de elin W'de olsun, tamam mı?
Şu anda zaten full W'ye
Hayır.
Bak koş
Ben Lena'yı tutuyorum.
basıyorum.
koş koş Ece koş Ece koş.
Lena koş, Lena koş.
Ya.
Helal olsun be. <laughs>
Ya bu babam var ya insanın sinirini bozar.
Ama bir şey diyeceğim. Benim koşmamla alakalı. Şimdi çıkarım, koşmamı değiştiririm, görürsünüz he.
Ay alamaz. Ece bir değiştirip gelsene kızım bir tur daha varken. Benimki gibi yapsana.
Gerek yok, gerek yok, gerek yok. Neyse ney. Hadi bakalım.
Eh.
Ya Afra ya Lena. Kazanana Robux. Hadi arkadaşlar. İyi olan kazansın. Koşun, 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 koşun. Ah be.
Ah, Lena kazandı.
Lena'ya tebrik ediyoruz.
Lena aferin sana.
Robux'unu kazandın. Çıkışta Aleyna'nın üstüne çökmeyi unutma.
<laughs> Veririz mutlaka. Hadi son bir tur daha oynayalım, tamam mı?
Tamam.
Bakalım. Ücretsiz çalışma. İstemiyorum ya ben şeylerden. Ben kendime bu şekilde de güveniyorum. Hiçbir şeysiz. Pet met hiçbir şey yok. Ben gene de kazanırım ya. Yusuf'un nazarı değmezse.
Pet mi var? Millet. Bir dakika, pet mi alıyor millet? Pet almayın ya. Pet yok, pet yok.
Vallahi pet yok. Pet şimdi hızlandırıyorsa al-, almasınlar ya da bilmiyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Millet bir şeyler alıyor ya böyle hızlandırma falan fişman. Bende öyle şeyler yok.
Evet. Hızlandırma var mı bu oyunda?
Anne bak, yürümemi seninkisi yaptım. Çıkmadan yaptım. Altta açtım bilerek.
He, hadi bakalım.
Aha. Bak beni, benimkisi oturmuyor, oturmuyor, oturmadığı için zaten sıkıntı orada.
Oturmuyor benimkisi, oturmuyor.
Hmm.
Hey. Ha.
Hadi bakalım. Aha başladık. Allah bismillah.
Kazanırsam yürümemi hep bu yapacağım.
Hadi bakalım Ece. İnşallah finale kalırız seninle.
Ama bir şey diyeceğim. Lena veya Ayşe'de pet var.
Olsun. Dur bakalım hızlı olacaklar mı Pet'le?
Olabilirler.
Evet, Lena'da pet var.
<laughs> Ama ilk Berfin, <laughs> Berfin gitti pet olmasına rağmen. <laughs>
Pet'i var mıydı Berfin'in?
Hayır, şeyin var.
Bir dakika.
Lena'nın var.
Hmm, dur bakalım.
Lena diğer turda kazanamaz normalde. Pet'i takmış ki kazansın.
Diye, bir önceki turda ben Pet'ini görmedim Ece. Bir önceki turda yoktu. Şimdi aldı bence onu.
Tamam.
Allah Allah Allah. Yusuf bütün şeyimi düşürdün ya. Modumu düşürdün.
Ben şimdi yürümemi değiştirdim. Bakalım kazanabilecek miyim?
Hadi bakalım kızım. Koş kızım koş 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 koş.
<laughs> Ne
Evet, yürümeyle alakalı ya.
Ya benim yürümemi yapın arkadaşlar.
alakası var ya?
Demek ki ben yürümeden yani yürümüşüm. <laughs>
Ne alakası var ya? Ne alakası var ya?
Hmm. Aha. Şimdi Elif Azra'nın kalpleri de yüzüme yüzüme geliyor. Çok güzel oldum. Çok tatlıyım.
Ha, Elif Azra da geldi. He? Ha.
Aa, koş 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 koş.
<laughs> Bak bak, birinciye de koşmuyor. Bak ikinciye koşuyor.
Yok ya. Saf mıyım ben?
Elif Azra bay bay.
Hoşçakal Elif Azra. Senin ona koşacağını biliyordum.
<laughs>
Rikis almadım, Rikis. <laughs> Evet, Rix.
Rekis mi? Ya şu koltukların böyle etrafta e, karaban çuman olması daha güzel olmuyor mu?
Evet ya, hiç denk gelmedi.
Evet ya.
Ece'de öyle bir şey olmuştu.
Burada hile var ama. Arkada duran çok şanssız.
Bir önümüzdeki... Aha.
Ve arkada ben durdum.
Aha. Bak Ahmet gitti.
<laughs> Ama gene de kazandın.
Ahmet.
<laughs> Ahmet bu sefer erken elendin.
<laughs> Vay.
Ay Allah'ım. Çok güzel ya. Çok eğlenceli değil mi arkadaşlar? Ben bayıldım bu oyuna. Oynayın sizler de, çok seveceksiniz. Arkadaşlarınızla beraber oynayabilirsiniz. Böyle Yusuf'un gibi böyle gıcık birisini almayın yanınıza. İnsanın morali bozuyor.
<laughs> Şimdi ya hep sen benim sağımda ya da solumdasın.
<laughs> Evet ne güzel. Dibinden hiç ayrılmıyorum. yedi yirmi dört beraberiz.
Olmaz. Bak burada durmasın. Burada durmasın. Ha yakındayım, yakındayım. Tamam dur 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 dur. dur.
Ay,
Ah, Aleyna gitti, bay bay.
<laughs> son anda aldım var ya.
<laughs> Ah be. Kurtuldum.
<laughs> Ay, olamaz ya, son anda, son anda arkadaşlar, son anda süperdi.
<laughs> Ya
Ah, çok mutlu oldum.
Yürümeyle alakalı bakın. Ben bu yürümeyi seçtiğimden beri her turda kalabiliyorum.
Ya ama çok uzakta durması da şans Ece. Çok uzakta durdun mu yürüme de kurtarmıyor adamı. Ay dur artık ya.
Aleyna. Dur.
Aa, önümü de göremiyorum. Hayır. Olamaz.
Aleyna gitti.
Shit.
Aleyna gitti. Aleyna gitti.
<laughs> Aleyna G G. Bay bay arkadaşlar.
Enes'e bak. Enes benim. Ben aslında Enes'inkini almak istedim. Sana öbürünü açayım diye ama canavar gibi.
He. Vay ya. Hadi bakalım. Şimdi Ece benim yürümemle bakalım güzel bir sonuç elde edecek mi? Aa, Afra yine şeyde sonlara kalmış. Lena, o Lena da öyle iyi. Enes'in dansa bakın, Enes'in dansa bakın.
Aa, hızlandı. Hızlandı.
<laughs> Yoga yapıyor gibi.
Çok hızlı ya.
Hadi koş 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 koş.
<laughs> Aa, Afra gitti.
Afra gitti. Hoşça kal Afra. Hop şuradan bakayım. <laughs> Çok fena ölüyoruz ya.
<laughs>
Son dört. Afra sonlara kadar kalıyor. Evet Elif Azra. Sonlara doğru G G oldu. G S kraldır, gerisi yalandır. Aynen Ahmet. Cimbom.
Çok odak odaklan. Aha, bu gittim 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 gittim.
Aha.
Aha, Lena gitti.
Vallahi kazandın Lena.
Gitti.
Hoşça kal Lena.
Babamla finale kalmak istiyorum.
Çok güzel olur.
İyi olan kazansın.
İyi olan kazansın. Bakalım Enes de var. Enes mi, Yusuf mu, Ece mi? Sizce kim kazanacak arkadaşlar? Hadi kızım, ben seni destekliyorum. Hadi bakalım. Ece çok tatlı dans ediyorsun.
Aha aha aha.
<laughs> Sağ sol, sağ sol.
Allah'ım başım dönüyor. Başım dönüyor, başım dönüyor. Dur, dur artık. Yeter, dur.
<laughs>
Dursana.
Ece koş kızım koş.
Ama ben Ece gitti.
Ece gitti.
Ece gitti.
Ama baba ya.
Uzak kaldın Ece.
Ama baba bırakaydım bari ya.
<laughs>
Çıkıyorum ya.
Ben hayatta babam gelsin babama bırakmam.
<laughs>
<laughs>
Ay çok fena kızım bu baban. Bu babanla şeye gidilmez, yola gidilmez, hiçbir iş yapılmaz. Oy benim cici. Ecoş'um nerede, gittin mi kızım?
Ece gitti.
Heh, gel anneciğim gel.
Gıcık.
Gel gel gel. Biz onu çıkışta döveriz anneciğim. Hah.
Enes, Enes.
<laughs> Baban kazandı.
En büyük benim.
<laughs> Ya git.
<laughs>
Allah'ım yarabbim. Hadi gelin yeni tur başlamadan veda edelim. Evet arkadaşlar.
Hayır hayır.
<laughs> Ne?
Eğer karış, karışık karışık gelirse karışık oynayalım, karışık gelmezse oynamayalım.
Tamam hadi bakalım bakalım o zaman. Karışık mı gelecek?
<laughs>
Ne güzeldi. Evet arkadaşlar kısmına geçmiştim. <laughs> Ay on dokuz saniye var daha. Gideyim hemen şuradan şeylerime bakayım. Bedava itemlerime. Oraya kadar gidebilecek miyim acaba?
Nereden bakıyorsunuz ya? Biri de bana göstersin ya.
Hayır göstermeyeceğiz.
Ya şuradan bir yerden bakıyorlar herhalde Yusuf.
Gösterme anne, gösterme.
Bak. Heh, E'ye basıyoruz. Ha, uzun basmamız lazım. Niye olmadı? Hiçbir şey vermedi bana.
Nerede?
Çünkü daha
Burası galiba.
Nerede?
süren değil.
Aha.
Aha.
Geçelim. Klasik çıktı ya.
Klasik mi? Tamam o zaman.
Hmm.
Bitirebiliriz.
Hadi gelin. Heh. Ah böyle bitireyim ben en iyisi. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümden bu kadar olsun. Bugünkü bölümde benim çok sevdiğim sandalye yarışını oynadık. Umarım sizler de videomuzu seyrederken bizim kadar eğlenirsiniz. Hepinizi çok seviyoruz. Diğer videolardan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanallarımıza abone olmayı sakın unutmayın. Ve bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
Hoşçakalın. Aleyna G G. Hadi Aleyna G G. <laughs>